Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ilk defa burada izleyebileceğiniz yoğurdu uyutmama yöntemini göstermek istiyorum. Ee, neden yoğurdu uyutmayalım? Çünkü e, yoğurdu biz eğer uyutmadan e, buzdolabında muhafaza edersek yoğurt asla sulanmayacak. Böylelikle suyundan ayrılmadığı için hem çok lezzetli bir e, yoğurt tüketmiş olacağız, hem çok sağlıklı olacak, hem de ipek gibi yumuşacık bir yoğurt tüketmiş olacağız. Ben yönteme çok güveniyorum. Gerçekten de fark yaratan bir yöntem. Eminim bir ömür boyu sizler de yoğurdu hep bu şekilde tüketmek isteyeceksiniz. Özellikle çocuklar çok yumuşak olması sebebiyle bu şekilde hazırlanan yoğurdu çok sevecekler. Sizlere garantisini vererek hemen tarifime başlıyorum. Aslına bakarsanız yoğurdu uyutmama yöntemi çok pratik. Sadece on saniyede yapılan bir işlem ama e, videom birazcık uzun oldu. Bunun sebebi ben e, yoğurdu öncelikle mayalamak istedim. Bunu da nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. beş litre süt vardı. Onu bir tencereye koydum. E, çelik ben e, kaşık kullanacağım karıştırma esnasında dibine yanmasın diye. İsterseniz tabii ki de tahta kaşık kullanabilirsiniz ama mutlaka steril olması gerekiyor. Eğer güveniyorsanız steril olduğuna kullanabilirsiniz veya sadece süt yapımında kullanmış olduğunuz tahta kaşığı kullanabilirsiniz. Ben sütü hiçbir zaman yüksek ateşte kaynatmıyorum. Böylelikle kesinlikle e, sütte bir taşma olmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ocağın orta gözünde, orta ateşten daha düşük ayarda bu sütün kaynamasını bekleyeceğim. Yine böyle on dakikada bir, on beş dakikada bir aşağıdan yukarıya doğru sık sık karıştıracağım. Dediğim gibi hem çok sağlıklı bir yoğurt tüketmiş olacağız hem de çok lezzetli olacak. Tekniğime güveniyorum. Eski bir yöntemdir. Bilenler biliyor. Bilmeyenler için özellikle paylaşmak istedim. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Artık süt kaynadı. Ben hemen cam kavanozlara aldım. Tabii ki de çelik tencerede mayalayabilirsiniz ama cam daha sağlıklıdır. Biraz daha sulanıyor ama olsun. Sağlık açısından camlara tavsiye ediyorum. Ee, yani ben sütü kaynatmış olduğum tencerede hiçbir zaman sütü mayalamıyorum. Mutlaka başka bir kaba aktarıyorum. Bu arada tencerenin dibinde görüyorsunuz. Kısık ateşte sütü kaynattığım için tencerenin dibi böyle temiz çıktı. Tabii ki de ara ara karıştırmak da önemli. Yani en başından en sonuna kadar ocağın orta gözünde, orta ateşten birazcık düşük ayarda sütü pişirdim.
Yoğurda biliyorsunuz kaşık değdikten sonra mutlaka sulanacaktır. E, hazır yoğurtlar da sulanıyor ama suyundan ayrıldığı zaman da lezzetini kaybediyor. E, gerçekten de bu şekilde çok beğeneceksiniz ve daha sağlıklı olacak garantisini veriyorum. Aradan zaman geçti. E, sütün istediğim sıcaklığa inmesini bekledim. Hemen termometreyle ölçtüm. Daha önce serçe parmağımla göstermiştim. yediye kadar sayıp standart bildiğimiz bir yöntem. Eğer yediye kadar sayıp içeride parmağımız kalıyorsa artık uygun bir dereceye düşmüş oluyordu. Şimdi ise termometreyle ölçüp hemen ona göre mayalandırma yapacağım. Ama termometre daha sağlıklıdır. O yüzden termometreyle ölçüp yapmanızı tavsiye ediyorum. Cam tenceredeki süt elli derece, kavanozdaki süt ise elli dört dereceydi. Şu anda bu sıcaklıklar uygundur. Yani kırk yedi derecenin altında olmasın, elli dört derecenin de üstünde olmasın. Bu şekilde yaparsanız hiçbir zaman sorun yaşamayacaksınız. E, termometre ile ölçtüğümüz zaman daha hijyenik olduğu için e, kesinlikle öneriyorum. Piyasada her yerde bulabilirsiniz. Bir de bunların daha ileri teknolojide olanlar var. Böyle sadece elinize dokunup e, ölçmek istediğiniz alana doğru yönelttiğiniz zaman hemen e, ölçüp size e, bilgisini veriyor. İsterseniz ondan alabilirsiniz veya böyle bir termometreyi her yerde bulabilirsiniz. Ben süt mayalarken her zaman taze maya kullanıyorum. Şu anda bulunduğum bölgede her yerde günlük süt var. Günlük sütü almış olduğunuz yerden mayanızı da isteyebilirsiniz. Hemen bir yemek kaşığı dört litre, burada tam dört litre süt var. bir litresini de ben çocuklara ayırdım. dört litre süt için bir yemek kaşığı dolusu maya yeterli olacaktır. Mayayı öncelikle bir kasede güzelce karıştırdıktan sonra üzerine süt ilavesi yaptım bir miktar göz kararı. İkisini de güzelce karıştırdıktan sonra şimdi her iki kavanozu da eşit bir şekilde dağıttım. Burada standart bir yoğurt mayalama işlemi yapacağız. Ee, üzerine herhangi bir şekilde elek veya bir e, bez koymanıza gerek yok. Kavanozların kapaklarını kapattım ve üstünü sardım. Yaklaşık olarak beş, altı veya sekiz saat içerisinde bu yoğurtlar mayalanacaktır. Yaz mevsiminde ortalama dört saat içerisinde yoğurt mayalanıyor ama bazen altı saat buluyor, yedi saat buluyor. Çok iyi bir şekilde mayalanması gerekiyor. Mayalandıktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Artık sabah oldu. Şimdi hemen yoğurdu uyutmama tekniğini göstereceğim. Eğer ben taş gibi bir yoğurt mayalamak istiyorum diyorsanız eğer açıklama kısmına bir link bırakacağım. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi yüzeyinde bir miktar sulanma var. Bu gayet normaldir. Çok sağlıklı bir şekilde yoğurdumuzu mayaladık. Şimdi hemen uyutmama yöntemini göstermek istiyorum. Elime bir kaşık aldım ve mayalanmış olan yoğurdu güzelce karıştırdım. Ne kadar iyi karıştırırsanız daha güzel böyle pürüzsüz bir yoğurt olacak. Ee, karıştırma işlemi bittikten sonra kapağını kapatıp şimdi hemen bu cam kaseyi buzdolabına alacağım. Ertesi günü hemen göstereceğim. Kesinlikle sulanmayacak. Birkaç gün içinde de sulanmayacak. Yani sulanma olmayacak. Böylelikle suyundan ayrılmadığı için yoğurdumuz daha sağlıklı ve daha lezzetli olacaktır. E, sizlere garantisini veriyorum. Evinizde bulunan yoğurda hemen bu işlemi yapabilirsiniz. Göreceksiniz ki yoğurdunuz asla sulanmayacak ve ipek gibi çok lezzetli olacaktır. Ben hatta daha böyle güzel pürüzsüz olması için elekten bile geçiriyorum. Yani aynı kefir gibi olacak. Yoğurdun kıvamı aynı kefir gibi oluyor. Kesinlikle arkadaşlar böyle taş gibi bir yoğurt beklemeyin. Böyle akışkan olacak ama çok lezzetli olacak. Garantisini veriyorum sizlere. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz ve yoğurdu her zaman bu şekilde tüketmek isteyeceksiniz. Aradan bir gece geçti. Ee, görmüş olduğunuz gibi yoğurtta kesinlikle sulanma olmadı. Yani buzdolabından yoğurdu aldığınız zaman önce karıştırın, sonra ihtiyacınız olan yoğurdu alın, tekrar buzdolabına kaldırınız. Her e, kullanmak istediğinizde önce bir karıştırıp sonra buzdolabına tekrar kaldırabilirsiniz. Kesinlikle sulanma olmayacaktır ama kıvamı aynen bu şekilde olacaktır. Kefir kıvamında olacaktır. Dediğim gibi ben daha lezzet katmak için süzgeçten bile geçiriyorum. Ama o birazcık zahmetli. Bu şekilde her kullanmadan önce karıştırırsanız işte böyle ipek gibi çok lezzetli bir yoğurdunuz olacaktır. Garantisini veriyorum. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.